Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen olsun, esen hu, hünkârcı insanlar, yazık kenara. Kardeşlerim, yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. Kardeşlerim, bugün konuşacağımız konu ve sohbet niyetinde Hurşit, İsmail, Beşiktaş, sen orada mısın? Ha, güzel, güzel. Emici yaparız, doğaçlama yaparız biraz. Arkadaşlar, bugün konuşacağımız konu, neden dünyada genellikle söylüyorum arkadaşlar, doğru, düzgün, mert insanı sevmezler. Doğru söyleyeni ne için sevmezler? Konumuz bu. Bunu anlatacağız ya bugün. Dünyada örneği çoktur. Dünyada örneği çoktur. Liderler vasfına bakalım. Dünya yönetenler. Genellikle arkadaşlar, özellikle geri kalmış ülkeler. Geri kalmış ülkelerde masal anlatan liderleri çok severler. Hikaye anlatanları çok severler. Sallayanları çok severler. Çok severler. Sadece bu liderlere ait değil arkadaşlar. Bu genellikle bu laf ebesi dediğimiz takım dünyanın her yerinde vardır. Vardır arkadaşlar. Bu dedim ya, siyasetçi olur, dinci olur, iş adamı olur. Her sektörde bulursunuz. Dedim ya, hepsi sektördür bunlar arkadaşlar. Hepsi zincirin bir halkalarıdır bunlar. Hepsi zincirin bir halkalarıdır. Öyle değil mi Hikmet? Evet. Biliyorum. Sen de biliyorum ya. Hurşit? Evet. Hurşit diyor ki, omurgalı insan bulmak çok zor diyor. Çok zor diyor. Besili Tarihçi seni. Sen de omurga ne güzel lan? Sen de omurga ne güzel ha? Dediğimiz velhasıl anlatıyoruz işte. Arkadaşlar öyle adamlar seçerler ki dedim ya. Öyle adamları seçerler. Çünkü biraz da siyasetçilerde de bu vardır yani. Yalanı çok kullanacaksın. Sallayacaksın. Sallayacaksın dedim ya. Arşa kadar. Arşa kadar. Yerler. Her zaman yedirmek için de bir toplum vardır arkadaşlar. O toplum yaratılmıştır her yerde. Özellikle yaratılmıştır. Dünyanın her yerinde. Her yerinde. Çok yere dolaştım arkadaşlar. Çok yere dolaştım. Bilirim. Bilirim çünkü özellikle bu siyasetçi takımı. Siyasetçi takımı özel olarak seçiliyor. Özel olarak seçiliyor biz. Çünkü en başta arkadaşlar dedik ya, zaten dürüst olan bir insan, omurgalı olan bir insan, namuslu şerefli olan bir insan kolay kolay siyaset yapamaz arkadaşlar. Bakın yapamaz kolay kolay.
Kaldıramaz ya. Kaldıramaz. Çünkü öyle bir kurulmuştur ki, öyle bir kurulmuştur ki düzen, o düzenin içinde insanı, düzgün insanı, omurgalı insanı öyle yaparlar ki hamur ederler. Hamur ederler. Dedik ya, senaryo yazanlar öyle bir yazmışlar ki, bu dünyanın senaryosunu yazanlar öyle yazmışlar arkadaşlar. Onların istediği şekilde oynanır bu oyun. Oynanır ve herkese demiş ki kart dağıtılmıştır ya. Dünyanın her tarafında olan ülkelere kartlar dağıtılır. Oynayacakları roller. Sen şu rol oynayacaksın, sen şu rol oynayacaksın, sen şu rol oynayacaksın. Aslında hayat, dedi ki hayat bir sahneden ibaret. Sahneden ibaret. İnsanlar da işte burada oyunlarından oynatırlar yani. Oynatırlar. Kimisi acı olur, kimisi tatlı olur, kimisi dramatik olur. Oynatırlar, oynatırlar. Dedi ki hayat bir sinemadır arkadaşlar. Sinemadır. Yönetenler de o sinemayı yönetirler işte. Senaryo yazarlar, oynatırlar dünyadaki halklara yani. Dünyadaki halklara bütün oynatırlar yani. Oynaması gereken durum. Yaşanması gereken durum. Çünkü onlar belirlemişler her şeyi. Onlar belirlemiştir. Onların dediği, onlar ne derse o olur. O olur. Süleyman kimse, Süleyman kimse, dedim ya, mühür ondadır. Mühür ondadır. Arkadaşlar. Arkadaşlar. İşte onun için bu namuslu, dürüst olan insanları hayatında değil mi? Bütün kollarında arkadaşlar. Bütün kollarında. İş kolunda olur bak. Çalıştığınız yerlerde olur. Mertçe söylersiniz, yüzüne söylersin, beğenmez. Yüzüne söylersin ya insanın. Mertlik budur zaten. Bir insanın suratına söylersin. Yok, insanoğlu bunu fazla sevmez ya. İnsanoğlu hep arkadan konuşulanları sever ya. Dedikodu misali. Dedikodu misali. Arkadan konuşulanları sever. O tip şeyi sever. Çünkü direkt suratına söyleyen insanı sevmezler. Sevmezler. Gerçeği söylediğin zaman sevmez. Çünkü alışılmadığı bir durumdur. Arkadaşlar, dünyada öyle bir insan yapısı vardır ki, belki bu dediğim bu yapısı da orantıya vurmuyorum arkadaşlar. Bilmem ne kadardır da. Ve gerçekleri söyleyen insanları arkadaşlar dışlarlar yani. Dışlarlar. Dışlamışlardır. Dışlamışlardır. Ama işte bunlar da öyle bir toplum yaratıyorlar ki işte. Toplum yaratıyorlar. Bu gerçeği söyleyen insanları dışlıyorlar hep yani. Ona göre kurulmuştur. Düzen ona göre kurulmuştur. Değişmez. Değişmez arkadaşlar. Değil mi? Zaman geçer, çağlar geçer. Çağlar geçer, düzen değişmez. Sadece şekil alır. Şekil alır yerine, durumuna göre.
Yerine durumuna göre bu şekilde devir daim misali. Devir daim misali devam eder. Devam eder yani. Var. Çok dürüst insanlar vardı. Değil mi? Omurgalı insanlar vardı. Ama işte dedim ki onları sokmazlar. Sokmazlar çünkü arkadaşlar. Çünkü bu insanlar gerçekleri söyledikleri zaman o düzenin çarkına, o çarkını biliyorsunuz yani. Sanki bir engel koymuş gibi hemen bunları engellerler ya. Engellerler. Bu dünya düzeni böyledir. Yönetenler böyle işler arkadaşlar. Yönetenler böyle işler. Onun için bu yönetenler de zaten kendilerine göre insanı seçerler yani. Kendilerine göre insanları seçerler ve onları istedikleri, mesela seçtikleri insanları istediği mevkiye getirirler. Her konuda arkadaşlar. Bakın her konuda. Çünkü bu insanlar istemediği müddetçe kimse hiçbir ülkede bir yere gelemez. Bir yerlere gelemez. Merdivenlerden çıkartmazlar. Basamaklardan çıkartmazlar arkadaşlar. Sadece o düzenin istediği insanlar gelebilir oraya. Bu hep böyle olmuştur. Böyle olmuştur arkadaşlar. Dedim ya, bütün kollarda arkadaşlar, bak bütün dünyadaki iş kollarında da aynı şekilde. Bu değişmez. Ancak onlar dedi ki işte, ne demiştik? Süleyman kimse? Mühür ondadır. Mühür ondadır işte. Bunlar yönetirler ve kendi kafalarına göre insanları seçerler. Yani omurgasız insanları seçerler. Hani utanma duygusu olmayan insanları seçerler. İşlerine göre çünkü. İşlerine göre bu tip insanları seçmek. Ve çünkü bu insanları seçtirirler ve istedikleri şeyleri de rahatlıkla yaptırırlar. Yaptırırlar. Bu dünyanın her yerinde de böyledir. Böyledir. Bunu insanlar bilsin. İnsanlar bilsin. Dedim ya arkadaşlar, Türk Turan tarihi öyle bir şeydir ki. Dedim ya, tabi binlerce yıl önceden başlarsınız. Öyle detaylar vardır ki ne gibi olaylar olmuş. Aynı olaylar belli bir zaman sonra, belli bir çağ sonra tekrar tekrarlanmış arkadaşlar. Ve yönetenler her zaman her zaman bir şekil vermişlerdir. Şekil vermişlerdir ona göre, düzene göre, çağa göre. Onlar yazarlar, onlar insanları oynatırlar. Dedik ya, hayat bir sinemadan ibarettir. Sahnedir, sahnedir arkadaşlar. Oynatırlar insanları. Bütün rolleri verirler ya.
Bütün rolleri verirler. Bu değişmez. Bu değişmez. Bunu bilelim arkadaşlar. Bugün de böyle oldu. Ne güzel oldu yani. Nasıl beğendin mi Hikmet muhabbeti? Beğendin mi Hurşit? Dilber. Hey, Dilber Tosun. Beşiri. Beşiri seni. Dilber Tosun. Aa, omurgasız. Dedik ya. Bambaşka bir şeydir arkadaşlar. Bambaşka bir şeydir. Omurgalı olmak bambaşka bir şeydir. Yürektir. Yürektir dedim ya. Onurlu, omurgalı. Mert, dürüst. Nokta. Nokta. Bugün de sohbetimiz böyle oldu arkadaşlar. Böyle oldu. Ben hepinize buradan saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Saygılarımla.